Soramayabilirsinin yeni bölümünde Barış'la birlikteyiz. Barış bir gerizekalı. Merhaba Barış. Ee, merhaba. Bize biraz kendinden bahseder misin Barış? Ee, merhaba ben Barış. Ben bir gerizekalıyım. Ee, üniversite mezunuyum. Bazen gerizekalıyım. Kısmen kafada sorun var. Nadiren de zeki olabiliyorum. Bugün de sizlerin sorularını yanıtlamak için buradayım. Öyle ekstrem bir şeyim yok anlatabileceğim kendim hakkında. Teşekkür ederim. Gerizekalılığın senin için tanımı nedir Barış? Gerizekalılık benim için aslında birçok anlam ifade ediyor ama en temel ağır basan anlamlara bakarsak kesinlikle laftan anlamayan ve idrak etme kapasitesi kısıtlı olan demektir diye düşünüyorum. Benim için aslında budur. Tıbben açıklaması nedir? Tabii onu e, bilimciler bilir. Konunun uzmanları daha iyi bilir tabii ki. E, bence gerizekalılık tam olarak da bendir, benimdir, bizdir, hepimizizdir. Ee, öyle düşünüyorum. Aksini iddia eden gerizekalıdır. Teşekkür ederim. Peki ilk gerizekalı olduğunu an ne zamandı Barış? Bize biraz bundan bahseder misin? Benim aslında e, geri zekalı olduğumu anladığım bir an oldu evet ama domino taşı etkisi aslında yaratıldı bir nevi. Ya ben o andan sonra dedim ki yani daha da geri zekalı olduğum zamanlar varmış. Gerçekten de önde gideniymişim diye kendim şey yaptım. Nasıl bir durumdu bu? Bize biraz anlatır mısın? Ee, şöyle ki benim aslında tüm bu olayların farkına varma sürecim eski sevgilimi yeni sevgilisiyle tanıştırdığım zaman başladı. Ee, yani bu kadar her şey göz önündeyken bunları da ayırt edemiyorsan, bu kadar göremiyorsan bazı şeyleri bence geri zekalısındır demektir. Ben o anı yaşadıktan sonra, o günkü psikolojiden sonra fark ettim ki ben aslında uzun zamandır geri zekalıyım. Çok zamandır geri zekalıyım. Bazen daha çok geri zekalıyım. Bu bahsettiğim ilk gerizekalı olduğunu hissetme anı lisede eğitim görürken gerçekleşmiş. E, flash belleğimde bir anda e, yanıp yanıp böyle aklıma gelmişti. E, biraz ondan bahsedeyim size. E, dersimizin olmadığı bir saatti. E, o saatimiz boştu. Dolayısıyla sınıfımız da boştu. Herkes bahçede olduğu için bilirsiniz. Boş sınıfın da her zaman ekosu gayet iyidir. Sesiniz yankı yapar. E, O zamanlar da ahlayan kadın videoları yeni yeni viral oluyordu. Ee, tam olarak hatırlayamamakla beraber yeni yeni viral oluyordu ahlayan kadın videoları. Ee, şöyle ki benim aslında bir nevi galeyana kapılma anımda oldu bu. İçimden öyle bir arzu geldi ki o ahlayan kadının videosunda olduğu gibi anırmak istedim. Böyle duygu ve hormonal dengem bir anda beni buna sürükledi ve ben sınıfın orta yerinde bildiğiniz o anı yaşıyormuşçasına, onu hissedermişçesine ahlamaya başladım sınıfta. Bu bahsettiğin ses nasıl bir sesti Barış? Bize biraz anlatır mısın? Şöyleydi ki böyle içten geliyordu, böyle isteyerek, arzulayarak ve hissederek geliyordu. Ah! Ah! Diye bağırdım sınıfta ve bunu çok uzun zaman yaptım. Böyle bir iki dakika, üç dakika boyunca bu sesi gözümden yaş gelene kadar çıkardım. Çok güzel eko yapıyordu. Camların sallandığını hissedebiliyordum. O ses duvarlara vurup da bana geri geldiğinde bende bir vibration etkisi yaratıyordu. İçim titriyordu. Kapı açıldı. Gelen müdür yardımcısıydı. E, muhtemelen sınıfta gerçekten böyle bir fiilin gerçekleştiğini düşünmüş olacak ki büyük bir gerginlikle girdi içeriye. E, o anki utancımı size anlatamam. Ama izlerken ya da izleyicilerimiz şu anda muhtemelen hissetmiş ve yaşıyordur. E, sınıfta da başka kimse yoktu. Hani suçu atabileceğim kimse de olmadığı için ben öyle bir rezillik yaşadım. Bu rezillik benim ilk gerizekalı olduğumun fiilen kanıtıydı. Fiziksel olarak kanıtıydı. Önceden farkında olmadan yaptığım gerizekalılıklar da tabii ki e, benim meçhul olduğum şeyler değil. Ama öyle. Teşekkür ederim. Peki Barış, gerizekalılık genetik midir? Yoksa sonradan mı edinilir? Bize biraz bundan bahseder misin? Şöyle ki bence gerizekalılık kimisine göre genetik, kimisine göre sonradan edinilen bir şey. Benimki için konuşmak gerekirse benimki aslında çevreden dolayı kaynaklanan bir gerizekalılık. Çevremdeki insanlar o kadar çakal, o kadar kurnazlar ki benim zekam onlarınkinden biraz aşağıda kaldığı için ben gerizekalı statüsüne giriyorum aslında. Olay böyle türüyor. Ee, doğuştan yani genetik olan geri zekalılık da bence kan bağından mütevellit kaynaklanıyor. Tabii ki benim ailemde de çok fazla geri zekalı var. Ee, çok fazla ipe sapa gelmez insan var. Hatta aralarındaki en ileri zekalı benim denilebilir. Ama tabii ki toplumda o kadar da e, büyük bir fark yaratmıyor benim ileri zekam. Ben yine de geri zeka statüsünde kalıyorum. Öyle düşünüyorum. Teşekkür ederim. Peki, gerizekalılık sence tercih edilebilir bir şey midir? Bize biraz bundan bahseder misin? Gerizekalılık diğer tüm davranışlar gibi, diğer tüm habits gibi E, tercih edilebilir bence. Bazı insanlar gerçekten geri zekalı olmayı tercih edebiliyor. Ne yazık ki e, bazıları da farkında olmadan geri zekalı oluyor. E, bunun için, bunun hakkında aslında bir nevi e, bilimsel araştırmalar da var. Geri zekalılık bir tercih midir diye. Geri zekalılık e, bu makalelere göre de belirli oranda tercih statüsüne girebiliyor. E, çok büyük bir şey değil tabii ki, çok elzem bir fark değil tabii ki bu e, fark, e, bu yüzdelik pay ama bence göz ardı edilemeyecek kadar büyük bir kesimde bunu tercih ediyor, rol yapıyor. Twitter'da e, Sema Konuşmacı diye bir hanım vardı, hanımefendi vardı. E, kendisinin bir sözü vardır, nacizane, yeri gelmişken söyleyeyim. E, orospuluk bir kusurdur ama bazıları da kusursuz bir orospu çocuğudur diye bir söylemi vardır kendisinin. E, burada da aslında bir nevi o var. Ben öyle gözlemliyorum. Bazıları da kusursuz bir gerizekalıdır diye düşünüyorum. Bir insanın gerizekalı olduğunu nasıl anlarız Barış? Bize biraz bundan bahseder misin? Bir insanın gerizekalı olduğunu, yani şimdi şöyle, gerizekalı değilseniz anlarsınız diye düşünüyorum. Çünkü ancak bir gerizekalı kendisinden olanı anlamaz. Ee, çok fazla açık ara fark gösterdiklerini ve kendilerini çok belli ettiklerini düşünüyorum. Aslında benim gibi insanların. Ee, yani çoğu şeye saf eğilimleri oluyor. Ee, çoğu insana güveniyorlar. Çok kolay kandırılmaya yatkın olduklarını düşünüyorum. Bu onların tabii ki saflığı ama e, insanlar bunu suistimal edebiliyorlar. Suistimale uğradığınız zaman bu sizin gerizekalı olduğunuz anlamına gelmiyor ama bence bu bir belirtidir. Bence kimseye güvenmemeliyiz. Herkesin Allah belasını versin. Herkes öyle. Um, bazen öyle olduğunu düşünüyorum. Nacizane fikrim bu yönde. Bence kesinlikle anlarsınız gerizekalı bir insanı. Peki Barış, senin gibi olan insanlara buradan tavsiyeleri nelerdir peki? Bize biraz bundan bahseder misin? Buradan kendim gibi insanlara bir tavsiye verecek olsaydım şöyle bir tavsiye verirdim. Ee, kimseye güvenmemeliyiz. Ee, paramız yoksa para kazanmalıyız. İlişkimiz yoksa ilişki yapmalıyız. Hmm. Ve bize her güzel söz söyleyen insana kesinlikle inanmalıyız. E, çünkü bizim doğamızda bu var. Yani o bizi gerizekalı yerine koymasa bir başkası gerizekalı yerine koyacak. En azından belirli bir oranda oyalanırsak, bir kişiyle oyalanırsak daha az kişi tarafından gerizekalı yerine koyulmuş oluruz diye düşünüyorum.
Bir diğer tavsiyeme de gelecek olursam, e, gerizekalı arkadaşlarım kesinlikle bunun için suçluluk duymasınlar. E, akıllı insan yoktur. Gerizekalı olduğunu henüz keşfedememiş insan vardır. Gerizekalılara özgürlük diye düşünüyorum. Bize katıldığın için teşekkür ediyoruz Barış. Umarım bir daha görüşmeyiz. Soramayabilirsinin bugünkü bölümünde Barış'ı dinlediniz. Barış bir gerizekalıydı. Teşekkürler Barış.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.